Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık ekmek tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarını videoda anlattım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 2,5 bardak kadar ılık su ekledim. Spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta yoğunlaşıncaya kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hafif yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Bu tarz hamurları çırpa çırpa yoğurmanızı tavsiye ederim. Çok fazla un eklemesi yapmamak için. İsterseniz sadece spatula ile de bu hamuru bitirebilirsiniz. Kıvamını tutturmanız çok önemli. Yaklaşık 5,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamuru toparladım. 4-5 dakika kadar yoğurdum. Çok fazla un eklemesi yapmamak için bu aşamada yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküp yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. 20 dakika kadar bu şekilde dinlendirdim. Daha sonra üzerine tekrardan yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Hamuru tekrardan bir toparlayıp yoğurma aşaması yapıyorum. Bu işlemi iki kez tekrarlıyorum. Tekrardan bir kez daha zeytinyağı döküp bu şekilde toparlayıp mayalanmaya bırakacağım. Aşamalarına dikkatli bir şekilde uyarsanız gerçekten mükemmel oluyor. Ben ekmeklerimi yuvarlak olarak hazırladım. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Hamuru 20 dakika kadar daha mayalandırmıştım. Tekrardan üzerine zeytinyağı döküyorum. 1 yemek kaşığı kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Hamuru tekrardan bir yoğuruyorum. 30 saniye kadar yoğurmanız yeterli. Hamurunuzun pürüzsüz bir hamur olmasını sağlayacak bu işlem. Aynı zamanda pişerken göz göz yumuşacık olacak. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamuru üçüncü kezdir yoğuruyorum. Son kez mayalamaya bırakıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Sakız kıvamına geldi. Muhteşem bir kıvam oldu. Üzerini kapattım. Yarım saat kadar daha bu şekilde mayalandırdım. İstediğim kıvama geldi. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamuru tezgahıma alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Parçalara ayırdıktan sonra dilerseniz aynen bu şekilde elinizle biraz büyütüp tepsiye alıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Veya benim gibi beze haline getirip tekrardan mayalama işlemi yapıp pişirebilirsiniz. Üzerine biraz un serpiyorum. Undan destek alarak hamuru toparlıyorum. Beze haline getiriyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum.
Yağlı kağıdın üzerine çok az galeta unu serpiştirmiştim. Bezeleri oraya yerleştirdim. Elimle biraz büyütüyorum. Daha tombik tombik kabarsın isterseniz bu şekilde bastırmayabilirsiniz. Daha sonra 20 dakika kadar tekrardan tepsi mayası yapıyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar ekmeklerimi pişiriyorum. Ben ekmeklerimin üzeri biraz daha kızarık kızarık olsun diye yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar süt ekleyip karıştırdım. Yumurta sarısını sürüp hızlı bir şekilde sıcak fırına sürüyorum. Ekmeklerinizin kurumaması için uygun bir kabın içerisinde mutlaka fırının içerisine su koymanızı tavsiye ederim. Ben küçük güvecin içerisinde koydum. Ekmeklerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kabardı. Pamuk gibi oldular. İsterseniz hamburger ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Ben bir küçüğünü yaptığım zaman hamburger ekmeği olarak hazırlıyorum aynı tarifi. İç dokusunu da yakından göstermeye çalışacağım. Siz ekmeklerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.